Aleyküm arkadaşlar, yeni bir Scary Teacher videosu ile karşınızdayız. Başlıyoruz. Bakalım hangi bölümler açık. Açık bölüm yoktur da video izlerik en azından.
Cadılar Bayramı bölümü var.
Aa bu da ne? Bunu yapmış mıydık Mary Poppins? Yaptık onu herhalde ya, öyle hatırlıyorum.
Bakayım.
Şu videoyu izleyip geliyorum. Şey, e, yılbaşı ile ilgili bir şey.
Onu yaptık biz.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, yeni bir Perfect Swing. Ne diyor bize? Aha, salıncaktan uçacağız. Hadi bakalım, giriyoruz. Yeni bölümümüzü beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Hazırsanız başlıyoruz. Parlıyoruz. Aa bak, bu odaya gideceğiz. Bakın şimdi çekici alacağız. Çekici oraya vuracağız. Tamir edeceğiz derken salıncağa girdin, yeter vurma. Allah'ım senin yetsin. Ay ne güzel bahçene bu eksik idi. Bunu da yaptın, tam oldu. Şimdi seni bir uçuralım orada da coş. Uhu, çok eğlenceliydi. Uy, ben bunu daha önce niye etmedim diye. Sen göreceksin salıncakla nasıl sallanıyor diyor ve başlıyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Ha buralara bakalım ne var ne yok. Sağına yürüyüşü yapalım. Da büyük ihtimal sonra bir çekuç mu alıp vuracağız yani, bu kadar mı? Gidelim bir salıncağa bakalım da nasıl bir şeydir. Çocuklar siz seversiniz. Aa, salıncak seversiniz siz. Durun ha böyle alalım ha bu iskeleyi de gidelim. Bu iskeleyi nereye koyacağız acaba? Aha salıncak. İzledin mi sen bunu? Aa, aa, ama burada bir kırmızı bir şey yapıyor. Aa, buraya koyacağız diyor, buraya. Ha şu çekişte şuna vuracağız. He dur. Çekici bulmam lazım. Çekici o şeyde yukarıdaydı şuradan. Ay ne güzel çiçekler böcekler. Ay ilk defa oyununu sevdim kız. Çok güzel gözüküyor evin. Şunu bir alalım. Aldım mı? Ha. Şu yukarıya bir tırmanalım ya. Böyle sağına yürüyüş yap. Ha böyle. Ha, ha böyle bir at. İndir indir indir. Oha göremedik. Uh, atladım. Evet şurada bir yerde bir çekuç var. Bu çekuç işe yaramıyor ya. Nerede acaba bu karı? Altta olması lazım. Biz şu odaya gidelim. Evet arkadaşlar, Sister Fıstır Fist diye bir oda var oraya. Ama bak şimdi buraya gösteriyordu. Niye yok burada şimdi? Ne anladın Yurdagül? Ne anladın Yurdagül? O zaman herhangi bir şey olacak. Şu an buralarda. Neredesin kız? Karşıma çıkma ha. Burada ne var?
Sakın çıkma patika yollara, odalara, bu dağlara. Ha böyle gidelim. Bir de şuraya bakalım. İşkence odası mıydı? Neydi anlamadım ki. Aa, burada da yok. Nerede bu? Bu masanın üstünü gösteriyordu yani. Aha, alttan yukarı geliyor. Hey, kaç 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 kaç. Görecek bizi, kaç. Uy. Ha buraya bir gidelim. Burada var mıdır acaba bir şey? Yok. Aa, size bir şey söyleyeyim. Burada kapı var mıydı ya? Allah Allah, kapı şuradaydı. Aa, iki tane kapı oldu burada. Yoksa vardı da ben mi hatırlamıyorum? Neyse. Aa, hiç dikkat etmemişim. Orada kapı varmış. Mutfağa gidelim. Mutfaktadır belki. Niye ben bu oyunu oynarken gözlerimi böyle kısarak oynuyorum? Böyle kaşlarımın üstü ağrıdı ya. Bakalım neler var şuralarda. Belki buraya koymuştur mu? <laughs> Şöyle. Sekuti nereye koydun lo? Allah'ım seni iyi etsin. Şu o tarafa. Ha, buralar olmaz değil mi? Buraya bakmadık. Yok bu şey İngiliz anahtarı arıyoruz. Su anahtarı mı? Ne diyorlar buna? İki ucu bir, iki ucu bir yere. Dur. Böyle bir şarkı vardı. Dur şimdi aklıma gelmedi. <laughs> Aha! Buldum onu. Hehe. İki ucu bir yere, iki ucu bir yere, ne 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 de götür sen o gittiğin yere. Davut abinin şarkısıydı ya. Neydi o şarkının adı? Ama şarkıyı unuttum. Dur, odaklanmak istiyorum. Ha, dur. Nereden gidecek acaba şu ya? Şuraları baktık ha. Tamam dur, şu tarafa gidelim. Dur dur dur. Tamam tamam tamam, sorry sorry. Bir salıncağa gidelim bakalım ne istiyor. Şurada bir şey var mıdır acaba? Bu şeyi bulamadık ha, çekiç midir nedir? Herhangi bir çekiç alacağız herhalde. Allah. Kafam gözüm yarıldı, dur. Şimdi buraya çıkacağız bence. Al şunu eline. Şurayı bollatıyoruz. He, bunu çıkarıyoruz. Tamam. E şimdi şunu alalım. Tamam, başka. Aha, müzisi gelmeden kaç diyor. Ha, yaptık mı kız, bu kadar mıydı? Ben seni şöyle fırlatabilir miyim? Aa, yaptık sanırım. Ha, hızlandı geliyor. Hızlandı geliyor. Nereden geliyor acaba? Anam çok tırsıyorum ondan. Deli gibi karı. Evet tamam, bir dakika durun ya. Ay tıklayacağım ona diye çok korkuyorum. Durun. Geli geli mutfaktan geliyor. <laughs> Bir sallan da görelim boyunun pozunun ölçüsünü canım. Gel gel göreceksin. <laughs> Sağ elinden o yani gidelim yali yali gel de bir sallan da görelim boyunu posunu da. Buradan görecek beni de bak olan işe. Ay biraz sallanayım diye. Ay çok sevdim ben bu salıncağı diye.
Oha yani o kadar da değil. <laughs> Ben en fazla kenara kopar da düşer diye zannetmiştim. Ay salladı fırlattı onu oraya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok basit bir oyun idi. Siz de oynamak isterseniz bizi girip, girip izleyebilirsiniz. Konuşamadım. Bak çekuç göstereyim. Ben ilk başta çekuç arayayım. Beni şaşırttı ya. Baksana. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Kapan lo.